İşte haftalardır beklediğim ütü işini kökten çözecek Beko ActiPress MasterPro seksen bir otuz kazanlı ütü kutusundan çıkıyor. Tasarımına zaten bayıldım ama asıl gücü özelliklerinde saklı. Birinci özelliğimiz güç. Bu bir kazanlı ütü ve tam sekiz bar buhar basıncı ile çalışıyor. Bu basınç sayesinde de kumaşlara uygulayacağınız çaba minimuma iniyor. Bakın, normal ütülemeler için dakikada yüz altmış beş gram sürekli buhar akışı var. Ancak o inatçı zorlu kırışıklıklar için tek bir düğmeyle dakikada altı yüz gram şok buhar gücünü anında devreye alabiliyorsunuz. Tabanı Soft Glide seramik. Bu taban kot pantolondan ipeğe kadar her kumaşın üzerinde adeta süzülüyor. Bu arada sadece ütüleme yapmıyoruz, aynı zamanda temizlik de yapıyoruz. Güçlü buharı sayesinde kumaşlardaki bakterilerin yüzde doksan dokuzu yok oluyor. Diğer bir özelliği, askıdaki ceket veya perdelerinizi dikey ütüleme fonksiyonuyla anında düzeltmek artık çok kolay. Beko ürünün ömrünü de düşünmüş, kireç temizleme özelliği sayesinde performans kaybı yaşamadan ütünüzü yıllarca kullanabileceksiniz. Son olarak kullanım sonrası kablo dağınıklığına son veren gizli kablo sarıcı detayı ergonomiyi tamamlıyor. Benim ilk izlenimlerim on üzerinden on. Ütü masası artık kabusum değil keyfim olacak gibi görünüyor. Siz de bu ütüyü merak ediyorsanız yorumlarda buluşalım.